Biz kuş misali. Bir oradayız bir burada.
Avni, Avni Bey, Avni Bey.
Yarın Konya'dayız.
Buyur Mehmet Ali Bey.
E, o arka cebinizdekiler nedir?
Mehmet Ali Bey, bunları ekiplerinize küçüklerini yedirdim. Büyüklerin biri de sana biri de bana. Lan çıkmadı o da ya.
Şi- Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaş.
Biri sana biri de bana İbrahim abi ya. <laughs>
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Şimdi ben bunu yapsam RTÜK beni kapatır değil mi? Ama halkım yapıyor bunu, görüyorsunuz. Halkım böyle eğlenmek istiyor. Ne var bunda? Almış adam eline hıyarları dolaşıyor. Beyefendi hangisini bana uygun gördünüz?
Mehmet Ali abi.
Buyurun abini yiyeyim.
Be, Mehmet Ali Bey.
Buyurun beyni yiyeyim.
Bunları yetiştiriyorum.
Ba
Şunu sana göndereceğim, şunu da ben yiyeceğim.
Bağ gönder, ba, ba, bağ gönderdiğin çelek olmazsın bana go gönderdiğin.
Güzel güzel iyi.
Kıralım bakalım.
Bir, bir ortadan böl, bir ortadan böl bakın.
Kıralım mı?
Benimkini bir böl. Ay!
Aa seninki bölündü.
Ay! Helal olsun, çok güzelmiş. Çekirdek, çekirdek. Bana bak, biraz biraz tohumu mu kaçmış bu? Biraz tohumu mu kaçtı benim gibi?
Yo yo. İyi iyi.
Bir de seninkini böl.
Küçükleri ekipler yedi.
Bir de seninkini böl bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh.
Benimki de azıcık çekirdekli çıktı.
Seninki biraz kartlaşmış. Aman benimkini yerde bırakma.
Basarlar basar.
Allah korusun.
Aldım hepsini.
Allah korusun, basarlar masarlar.
Mehmet Ali abi.
He.
Seninkine benimki karıştı.
Ay. Ya ya.
Muhteşem ya.
Ya var ya ya. Vay ey. Ay. Neyse. Neyse yengeye sor, seninkini tanır o. Hangi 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 hıyar?
Kız, kız, kız benimkini tanını kız avrat.
Ne olacaksa olsun, Ramazan'a giriyoruz, bu son program. Ramazan'a giriyoruz.
Ay muhteşem ya.
Zaten bugünden itibaren, bugünden itibaren Çarkıfelek'in adını da değiştirdim. Hıyar Şov. Avni Bey, ne iş yapıyorsun aynı Avni Bey?
Çiftçilik yapıyorum.
Başka, bunlar hormon,
Salatalık yetiştirip, hormonsuz salatalık yetiştirip satıyorum.
hormonsuz, hormonsuz değil mi bunlar?
Organik.
E, bana, bana, bana bir yollayacağım bir, bir, bir koli.
Organik. Yollayayım yollayayım.
Ama o getirene kadar hafta sonuna kadar şey olur, mundar olur.
Pörüşür.
Evet, evet. Yenge ne diyor yenge? Yenge ne diyor? He?
Sudenaz Mehmet Ali Bey.
He?
Sudenaz, Sudenaz.
Oh çok güzel, adını sen mi koydun?
Anası koydu.
Ha? Hanımını seven mi hanımını?
Pek aramız iyi değil Mehmet Ali Bey.
Neden dolayı?
Çok doğuruyor.
E sen de, sen de usludur, kadın kendi başına mı doğuruyor?
Yanına oturdun mu doğru veriyor.
Sen de keramet var.